E Şehriban Hanım, anlatın bakalım ne filmler çevirdiniz yine bugün?
Vallahi anlatayım oğlum da sıkıntımız büyük. Vallahi nereden başlayacağımı bilemiyorum.
Bence direkt konuya gir yenge. Ceo, neler gördük ama neler.
Ne oldu ya? Anlatsanıza.
Kuzum biz bu Nevizadelerle aile olduk, kızı aldık diyoruz ama biz bir şey unuttuk yavrum. Biz bunlarla denk değiliz.
Ne denkliği ya? Nereden çıktı şimdi bu?
Ay Ceyhun, görmedin mi Yaren'in taktığı takıları bugün?
Odalarında bir çanta dolu aynı mücevherden vardı.
Ya biz böyle mütevazi bir yüz görümlüğü takalım dedik ama utandık, takamadık Derya'ya.
Ya annem ne alakası var? Hem bunlar öyle insanlar değiller ki. Siz niye çekiniyorsunuz? Taksaydınız.
O iş öyle olmuyor işte, sen bilmiyorsun o işleri. Bir insan ne kadar iyi olursa olsun işin içine para girdi mi laf olur, söz olur Ceyhun. Ben ezdirmem seni annem.
Onlar acayip bir düğün isterler, tamam mı? Böyle elit bir aile e, düğün salonunda evlenmez yani.
Ya siz bu düğün konusunda haklısınız galiba ha. Yani ben bugün yukarıda polis evi falan deyince hiçbiri bir şey demedi. Bir de ben bir otel kataloğu falan gördüm böyle.
Al işte otelde yapmak istiyorlar düğünü, otellere bakıyorlar.
Hangi otelde biz de bakalım?
Ya bu şey, e, ne resort şu? Of gelmiyor şimdi aklıma, dur.
Tamam Ceyhun, annem üzülme, kurban olurum üzülme. Bak benim yastık altım, kefen param, kolumdaki bilezikler, kulağımdaki küpeler, varlığım varlığına armağan olsun Ceyhun. Gerekirse kredi çekeriz, yine de ezdirmem ben seni. Biz daha ölmedik evelallah.
Annem tam...
Derya mı?
Esra, ne yaptın, bitirdin mi işi?
Bitti bitti. Ee, diyorum ki sen gelip beni buradan al, direkt geçelim mekana.
Tamam, tamam geliyorum hadi. Ben bir sorguya gidiyorum. Otel işini sonra konuşuruz.
Tamam annem, kurban olurum, kurbanlar olurum sana. Ceyhun gel, gel bir okuyayım da öyle git yavrum. Bak, bak nazar çıktı gördün mü? Git kuşlara bak, güzel gemilere bak. Nazarlar çıksın gitsin hadi kurban olurum. Hadi anne. Kapa ağzını.
Hadi git kuşlara bak. Sütünü içtin mi?
Metin, abinin buraya geldiği gün neler konuştunuz?
Geçmişimizden, ailemizden.
Bak Metin, sen üzülme diye sana söylememişler. Ama o gün abin buradan çıktıktan sonra kaçırılmış.
Kaçırılmış mı? Bana yurt dışına gideceğini söylemişti.
Biz aradık ama abine ulaşamadık. Eğer senin bildiğin bir numara varsa ara istersen.
Yok, bende abimin numarası yok. Abime bir şey mi oldu? Doğruyu söyleyin.
Biz de bilmiyoruz. Bak, bir düşün. Abinle ilgili bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Metin, abini birileri kaçırdı ve bizi kaçıranların kim olduğunu bilmiyoruz. Ama belki sen bir şey söylersen abini kurtarabiliriz.
Benim bildiğim hiçbir şey yok. Abimi lütfen bulun, olur mu? Ona bir şey olmasın. Lütfen.
Tamam bulacağız. Merak etme. Lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?